Bazen kendi yükünü bırakmak içindir. Ağır olandan kurtulmak, kalbine yeniden yer açmak içindir. Ne olur bir düşün. O acıyı taşımadığın bir hayat nasıl olurdu? O boşlukta neler yeşerirdi? Bu sorular seni hafifletmek için burada. Çünkü sen hala buradasın. Hala güçlüsün ve hala ilerliyorsun. Yükselmek, unutmak demek değildir. Yükselmek, her şey seni eksiltmeye çalıştıktan sonra kim olduğunu hatırlamak demektir. Ve o hatırlayışta en büyük iyileşme gizlidir. Koruyucu meleklerin seni izliyor, seni destekliyor ve daha hafif, daha güçlü, daha özgür olman için yanında yürüyor. İzin verirsen bu sözlerimi bir dua ile bağlamak isterim.